Evet, şimdi Fas'tan dönerken aldığım bir tane şarap var, kırmızı şarap. E, La Tour Roslane. E, Rouge modeli. E, şimdi bunun bir tadımını yapacağım hızlıca. E, güzel bir şaraba benziyor açıkçası. on sekiz euro verdim bu şarabı, havalimanından aldım. E, yöresel bir şarapmış. Yanımda dirhem kalmıştı. Onun yerine almayı tercih ettim. Şimdi bakalım tadımını yapalım. Boğaz kere değil kesinlikle. O konuyu çok sevdim. Rahat bir içimi var. Ee, yanına ben eşlikçi olarak tavuk, e, peynir ve zeytin yaptım. Ee, güzel yumuşak içimi var. Ee, denediğim şaraplar arasında ilk üçe girer bu arada. İçimini gayet sevdim. Başarılı bir e, aroması da var böyle. Rahatsız etmiyor beni hiç. Bazı aromalar çünkü çok vurucu oluyor böyle, işte çok baharatlı veya çok meyveli veya şekerli oluyor. Bu çok ideal. Gayet tam bir şarap olmuş. Eğer Fas'a giderseniz dönerken almanızı tavsiye ederim. Reklam değildir. Reklam değildir, her yerde söylettiriyorlar bize. Nasıl bir ülkeyiz biz anlamıyorum bazen.